Herkese merhabalar sevgili aslanlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber yakın geleceğe bakacağız arkadaşlar. Yakın gelecekte sizi hangi enerjiler bekliyor, ne gibi enerjilerde kalacaksınız, bunlara bakacağız. En önemlisi güzel enerjinizi, desteklerinizi bekliyorum. Nasıl yapabiliriz, nasıl sağlayabiliriz? Yeni gelen arkadaşlarımız öncelikle YouTube kanalımıza abone oluyorsunuz, beğeniyorsunuz ve hype tuşuna basmayı unutmuyorsunuz. Neden hype tuşuna basmayı unutmuyoruz arkadaşlar? Çünkü yüksek bir sıralamaya girdiğimizde de bu şekilde abonelerimiz de artıyor. En azından kanalımızı fark ediyorlar ve bu kanal çok kısa bir sürede de çok büyüme sağladı. O yüzden bunu da ilerletmek amacıyla desteklerimizi gönderiyoruz. Çünkü alma verme dengesine uymazsak dengesizlik çıkar arkadaşlar. Güzel enerjiler bize gelmez. Zaten olmayanları, uymayanları da evrene iade ediyoruz arkadaşlar. Şimdi sizden istediğim güzel enerjinizi bana göndermeniz, yoğunlaştırmanız. En önemlisi de arkadaşlar niyetlenmeniz. Şimdi bakalım sevgili aslanlar yakın gelecekte neler bekliyor? Şimdi evet. Şöyle bir baktığımızda arkadaşlar öncelikle böyle bir rekabet ortamı var. Şimdi işle alakalı, belki ortamınızla alakalı böyle anlaşmazlıklar çıkabilir. Yani böyle bir çatışmaya girebilirsiniz. Burada bir kişi adil davranmayabilir. Karşı tarafın öncelikle size karşı adil davranmayacağını ve bu konularda biraz aldanma aldatılmalara da dikkat etmenizi öneriyorum. Çünkü yani buradaki kılıç beşlisi öncelikle yani burada çıkan bir tartışmanın doğru bir şekilde gerçekleşmediğini ve bu durumda yanlış, gerçekçi olmayan bir durum yüzünden de böyle bir üzün teması olduğunu bize gösteriyor. Beşli vakitlerde böyle arkadaşlar böyle sizin arkanızdan gülümseyen, yüzünüze karşı üzülen ama gerçekte yani bu tartışmadan zevk alan birisi var. Bu insan belli ki birileriyle anlaşamadığınız için ya da böyle bir çatışma yaşadığınız için bilin ki bundan hoşlanacak kişiler var. İş ortamında belki de bu insanlar sizinle beraber bilerek rekabet içerisine giriyor ve bu insanlar sizin bir zararı düştüğünüzde, yıkıldığınızı gördüklerinde gerçekten de bu insanları tatmin ediyor. Çünkü bu insanlar sizden bir sıfır öne geçmeye çalışıyorlar. Ya da ilişki hayatınızda bir insan sizi bilerek haksız çıkartabilir. İş ortamında da olabilir ve bu insan bilerek sizi haksız çıkartmaya çalışıyor. Çünkü amacı haklı çıkmak. En önemlisi de sizi olumsuz etkilemek. Yani sizi manipüle etmek isteyen birisi var. Yani burada zafer kazanmak bedeline değmez diye bir cümle geliyor. Şimdi şöyle burada bir kazanılacak zafer var.
Ve bunu manipüleci kazanıyor ama bunu adil bir şekilde yapmıyor. O yüzden sizden tek istediğim şey beşli zamanlarda kimseyle manipüle olacak şekilde tartışmaya girmeyin. İş ortamında, ailede olabilir, ilişki hayatınızda olabilir. Kimse bu hava enerjilerine çıkıyor. Bu enerjiye dikkat edin. Çünkü bu enerji yüzünden arkadaşlar kafa karışıklığı, yani bu insanlar yüzünden bu manipüleci kimse yani ya böyle aile ortamından çıkacağını görmekteyim ya da böyle ikileme gireceğini görmekteyim sizin. Yani böyle sizi ikileme sokacak durumlar var. Çünkü böyle zor seçimler yapmanız gerektirecek durumlar gelecek. İkili vakitlerde böyle bir karar verme aşaması var. Yani bu karar çok zor bir karar. Çünkü sizler gerçekten de bu tartışma neyse bundan çok büyük etkileneceksiniz. Yani bu insanın öncelikle gerçek gözünde görecek misin? Göreceksin. Zaten şüphelerin zaten bu insanı gerçekten de anlamlandıramayacak. Diyeceksin ki yani bu hem benim yüzüme gülüyor hem de benim arkamdan gülüyor. Hem bana böyle iyiymiş gibi yapıyor ama bir o kadar da benim böyle üzülmemden zevk alıyor diyeceksin. Bir o kadar da ben bunun yüzünden olumsuzluk yaşıyorum. Anlaşmazlıklar, çatışmalar neyse. Yani benim hayatımdan bir şeyler çalınıp gidiyor diyorsun ve bu kimse artık aile ortamındadır, iş ortamındadır, aşk ortamındadır. Artık diyeceksin ki yani ben duruşumu belli etmek istiyorum, keskinim. Ben önümü bile göremiyorum. Yani bu iletişim kopukluğu neyse artık bu beni etkileyen, artık benim bir karar vermem gerekiyor ve kararımı da veremiyorum. Şimdi burada bir ittifak olabilir. Bir şekilde anlaşma yapmanız gerektirecek durumlar karşınıza çıkabilir. Ama en önemlisi de bir seçim yapacaksınız. Ya işinizi değiştireceksiniz ya farklı bir şey geçeceksiniz ya pozisyon değiştireceksiniz ya da arkadaş ortamınızı değiştireceksiniz ya da ilişkiden çıkacaksınız arkadaşlar. Kimse sanki bazı durumlarda kopması gereken durumlar olduğunu hissediyorum. Ve bu karar size ait. Bakın yine hava enerjisi. Yani hava enerjindeki bir insan sizi etkiliyor ve bu hava enerjindeki kimse bu insan hakkında büyük bir karar verme zamanı gelecek. En önemlisi zaten kılıçlar iletişim bozukluğundan bize bahseder. Yani bu anlaşamamaktan dolayı bir anlaşmaya gideceksiniz. En önemlisi seçim yapacaksınız. Artık her konuda çelişkili fikirler var. Bir kere sen bu çatışma yüzünden artık bu seni nasıl etkilediyse hayatın her bir köşesini etkiliyor. Ne konuda olursa olsun ve bu sana ne kafa karışıklığı yaratıyor. Ama kartlar diyor ki birli vakitlerde yani gözün açılacak, bir karar vereceksin. Yani karar vereceksin çünkü dışlandığını hissedeceksin. Artık seni kim dışlarsa bir şekilde sana bu ihanet eden kimse bu insanı kesip atacaksın. Yani bu insan bir kere önünü görmeni engelliyor.
Engelliyor çünkü burada yani nasıl desem aşırı hoşgörü gösterdiğin için belki de bunun bedelini çekeceksin. Aşırı nazik davrandığın için bu insanlar ne kadar sana zarar verirse versin sen yine bu zorlukta devam ettiğin için yani seni dışlayabilirler. Çünkü sen çok iyimsersin, çok güçlüsün ve kartlar diyor ki yani senin kendi olan özgüvenin bu insanları çıldırtıyor. Ve burada sen çok iyi olduğun için, senin istediklerini hep gerçekleştirebilecek kabiliyette olduğun için bu insanlar seni uyumsuz görüyor. Yani seni kendilerinden uzak tutuyorlar. Ve burada böyle bir öfke durumu var, dengesizlik var, ayrılık var arkadaşlar. Yani ya bazı arkadaşlarım iş ortaklığını bitirebilirler, çoğunuz bir ilişkiden çıkabilirsiniz. Yani sabredemiyorsunuz. Artık sabredilmesi artık söz konusu değil çünkü sizin için. Artık yani denge aşılmış. Denge aşıldığı için de insanlar da haddini aştığı için de sizler de bir karar vereceksiniz artık. Çünkü önünüzü göremiyorsunuz. Ya işini değiştireceksin ya pozisyonunu ya da işle alakalı bir konum değiştireceksin. Artık bir karar, önemli karar var ya da aileyle alakalı belki de bir şey değişecek. Ama burada diyor ki yani talihsizlik diyor, yani sabırsızlık, uyumsuzluk, uyum olamıyorsun. Uyum sağlayamıyorsun. Uyum sağlayamadığın yer neresiyse buradan artık geri çekilme vakti, gitme vakti artık. Çünkü kartların başlığında şöyle bir şey geldi. Değnek üçlüsü. Değnek üçlüsü artık rota değiştirmektir arkadaşlar. Artık böyle uzaklaşmaktır. Artık harekete geçmek için yeni bir ilham kaynağı bulmaktır. Ve sizler de size iyi gelmeyen durumlara bırakacaksınız. Çünkü artık belli vakitlerde ne dilersen gerçekleşecek. Hayal ettiklerini gerçekleştirebilecek güce geleceğin için. O yüzden kartlar diyor ki yani sen beceriklisin, zaten yeteneklisin. Yeteneksiz değilsin. Sadece çoğu insanlar seni manipüle ettiği için hani belki bir reddedilme durumu yaşarsın. Belki de insanlar senin hakkında yalan yanlış şeyler söyleyecek ve insanlar da seni yanlış anlayacak. Ve sen de bu durumu da kanıtlamak istemeyeceğin için. Çünkü zaten yani sen belli bir karaktersin. Yani senin hakkında bir farklı şeyler söyledi diye sen reddediliyorsan demek ki orada bir uyumsuzluk, bir hata var. Orada bir talihsizlik var. Bir dengesizlik var yani. Demek ki senin ayrılman gereken durumlar gelmiş diyor. Zamanı gelmiş artık. Yani senin için artık yani burası bir durağan. Yani aynı yerde resmen karmik döngüyü yaşıyorsun. E diyorsun ki artık benim burada sağlığım da etkileniyor. Çünkü burada çoğu şekilde savaşları kazanmışsın. Yani bir savaşta da kaybettin diye artık kendini çürütecek değilsin yani. Birisi 3-5 bir şey yaptı diye bak reddedilme durumları yaşanabilir. Ama reddedilmen aslında senin için iyi bir şey. Yani bir şekilde o ortamdan çıkman, iş olabilir, aşk olabilir, aile, hane neyse.
Yani kim seni reddederse reddetsin, kim sana bu ihaneti gerçekleştirirse gerçekleştirsin. Bu uyumsuzluk sizin aslında yararınıza olacak. Çünkü yani burada diyor ki yani denge gelecek diyor. Yani seni zorlayan enerji en azından gidecek. Kendine olan güvenin artacak. Yani kendinle gurur duyacaksın oraya bırakabildiğin için. En önemlisi de yani yeni şeyler keşfedeceksin. Yeni ufuklara doğru adım atacaksın. Ve ticaret gibi bir şey gözüküyor arkadaşlar. Yani bir çaba gelecek size. Ya bunlar yüzünden zaten sürekli bir durağan enerjideydiniz. Çünkü içsel bir yolculuktaydınız. Kartlar onu da söylüyor. Ve burada arkadaşlar şöyle yakın zamanda geçmişe bir özlem, geçmişten aşırı etkilenme durumları var. Böyle geçmişe dönme isteği. Şimdi geçmişe dönme isteğinde olan arkadaşlarım öncelikle bir ayrılık yaşayabilirsiniz. Sonrasında böyle çok özlem yarayınca yani böyle melankoli durumlara gireceğiniz de söz konusu. Yani çoğu arkadaşım belki geçmişteki bir insanla birleşmek isteyebilir ya da geçmişteki işine dönmek isteyebilir. Geçmişteki konumunu hayal edebilir. Artık belki de o yeni yer iyi gelmemiştir ya da çoğu arkadaşım yeni yeri tercih edecekler. Ama yeni yeri tercih ettikleri için de belki de kendileri memnun olmayacaklar. Artık böyle her konuda ne olursa olsun aşk, iş, maddi manevi neyse bir geçmişe dönme isteği var. Bir özleminiz de artacak yakın zamanda. Çünkü böyle dışlanmış hissetmek sanki zamanda kurduğunuz o güzel sıcak ortaklıkları size özletecek olabilir. Yani böyle bir durumda yaşayabilirsiniz. Burada sanki kupa kraliçesi çıkmış. Yani ya bu sizsiniz ya da düşündüğünüz insan. Tamam mı? Eril dişiler için konuşuyorum. Yani bu insan öncelikle beni özlüyor mu diyorsan seni özlüyor. Ya da bu kişi sensen eğer gerçekten de böyle çok özlem yaratacağın durumlar var. Yani zaten burada özlem çıkmış ya. Aşırı özlem, geçmişe dönme isteği. Böyle bir hayaliniz var. Birinden belki de size kalan güzel küçük bir hediye var. Böyle bakıyorsun, çok şefkatli duygulardasın ya da düşündüğün insan da seni böyle çok güzel görüyor. En önemlisi o da beni seviyor mu acaba, o da bana aşık mı diyorsan da arkadaşlar burada karşılıklı bir aşk söz konusu. Su burcu enerjileri çıkmış. Böyle yeni bir aşk başlayabilir. Böyle güzel bir kupa kraliçesiyle belki bir ilişki başlatabilirsiniz. Ya da çoğu arkadaşım bu kupa kraliçesi enerjisinde yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Su burcu enerjilerinde. Çok romantik birisi. Gerçekten de size duygularını kanıtlayacak ve en önemlisi de böyle geçmişten gelebilir. Tekrardan bir barışma olabilir ya da yeni bir aşk olabilir arkadaşlar. Her ikisi de olabilir. Burada gerçek aşk, sevgi sizi kurtaracak arkadaşlar. En önemlisi duygusal hissedeceğiniz altılı vakitlerde böyle diyor ki yani bir cazibe, bir uyum sağlanacak. Zamanında uyumsuzluğu yaşadıysan da Kartlar diyor ki yani kendi gerçek rotanı bulduğun zaman, bir şeyleri bırakabilmeyi öğrendiğinde aslında gerçek aşk gelecek. İster geçmiş, ister küstün, ister yeni bir arkadaş. Burada denge gelecek sana diyor. Bazı dengesizlikler mesela bazı şeyleri öğretmek için gelir arkadaşlar hayatınıza. Mesela bazı zor bırakamadığınız durumlar ya da değişmeniz gereken durumlar varsa harekete geçmek için, harekete geçmeniz için belki durumlar bitebilir. O yüzden çoğu insanlar yaptığınız davranışlardan etkilenip size karşı böyle dönme isteğine bulunabilirler. O yüzden burada bir büyülenme, bir seçim de var. Bak burada seçim de diyor, arkadaşlık diyor, cazibe diyor. Ya da uyumlu böyle iş anlamında uyumlu ortaklıklar. <clears throat> Böyle çok gerçekten de yeni bir işte uyum sağlayacağınız bir arkadaşın hayatınıza girmesi, bir yeni iş ortaklığı. Bu size belki çok iyi gelecek arkadaşlar. Ne kadar geçmiş özlem duyuyorsanız duyun. Belki iş yeriniz çok iyiydi ama oradaki insanlar size ihanet etti, anlaşmalar bozuldu. Evet ama kartlar diyor ki yani yeni bir uyum da gelebilir diyor. Yeni bir denge. Daha böyle istekli çalışacaksın. Daha güzel anlaşmalar, daha güzel ortaklık, daha güzel arkadaşlıklar. Bana bu yeni bir enerji hissettirdi ama yani böyle şey evlilik bekleyen arkadaşlarım varsa söz nişan evlilik gerçekleşebilir. Burada bir büyülenme var sanki. Ya da sizin enerjinizle beraber belki bu artık ortaklığınızın bozulmasıyla böyle çıkış yaptığınız durum neyse belki oradan birisi sizi çağırabilir geri. Size geri dönme isteğinizden etkilenerek ya da belki de size ihtiyaç duyacakları için belki de tekrardan sizinle anlaşabilirler. Başka ne var diye düşünüyorum. Bağını kopartamayan arkadaşlarım tekrardan bağlarını güçlendirebilirler. Hanede bir uyum yaşanabilir. Ailede gerçekten de böyle bir sevgi ortamı oluşabilir. Bir uyum tekrardan yakalanabilir. Burada sevgi en önemlisi. Gerçek aşk, birbirinize olan bağınız güçlenebilir arkadaşlar. Söylediğim gibi böyle hava enerjileri var yeniden. Ama çoğu arkadaşım da rotasını belli edecek yani yeni bir keşif, yani keşfetmek istiyorsunuz hayatınıza ya yeni bir iş, yeni bir aşk, yeni bir yer, yeni bir keşif. Böyle bir durumda başınıza gelebilir. Evet arkadaşlar, sizin açılımınız bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Kişisel detaylı tarot açılımı için bana Gmail'den, Instagram'dan yorumlarla ulaşabilirsiniz. Randevularımız da olmak üzere şu güzel zamanda arkadaşlar çok güzel indirimlerimiz var. Soru haklarınız arttı. O yüzden kaçırmayın derim. Ulaşabilmek isteyen arkadaşlarım bana ulaşsınlar. Güzel enerjinizi, desteklerinizi bekliyorum. Abone olmayı, beğenmeyi, hype tuşuna basmayı da unutmayın. Sevgiyle kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.